Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> şey yapacağız bugün ya. Dünyayı yok etme oyunu oynayacağız. Bu sefer bu çakal dünya bana dedi ki gezegenlere gir dedi. Çok zor bir gezegen varmış. Hep görüyorum onu. Yok etmesi çok zormuş. Üzerinde koruma kalkanı varmış. Bakalım. O gezegeni bir bulak önce buldum. <clears throat> Makina gezegeni World. Bak ne yazıyor? Makina World. Makine dünyası. Ve ben bunu nasıl yok edeceğim hiç bilmiyorum. Bakın. Mesela bir şey açayım. Atayım. Mavi ışın. Bak kalkanı var. Ve bu gezegenin içinde kalbi var. Onu böyle ışın sıkarsan patlar ve koruma kalkanı yok olur. O yüzden o ama kalkanı kırabilirsem ve ona lazer sıkabilirsem olur ancak başka olamaz. Hadi kırıl kalkan. Bak kalkan kırmızı oldu. Kırıl. Kırıl. Yes, kırıl. At at at. Vur vur vur. Kır kır kır. Kır. Allah belanı. Ya yine koruma kalkanı. Aa! Hadi. O kalbini seni yok edeceğim. Kalbin yok olacak. Yine gitti. Aa, bakın arkadaşlar kalbi orada. Kalbine sıkmam lazım. Ya yine koruma kalkanı. Bakın arkadaşlar şu dönen kalbi. O kalkanı kırıp ona sıkabilirsem yok edebilirim gezegeni. Hadi hadi hadi. Makine dünyasını. Çok güçlü bir ışın yani. Kalkan. What? Ne? Hadi. Yok edeceğim seni kalbini. Yes. Vur. Kalbe vur. Yes. Işın attım. Lan. Olmadı bir şey. What? Dur dur dur. Işın sık. Ya yine koruma. Abi bunun işi bitti. Bu yıldırıma karşı asla asla engelleyemezsin. Kır şu kalkanı yıldırım. Kır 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 kır. Oğlum kır kır. Hadi ben de destek oluyorum sana Beto. Yes kırıldı. Hadi. Yes! Kırıldı. Çak çak yıldırımları. Çak.
Sen yok olacaksın gezegen, anladın mı beni? Hadi kalbe vurun, kalbe kalbe. Ya yine koruma kalkanı. Hey, kırın kırın kırın. Yes. Tamam, şimdi bitti. Bunun işi bitti yalnız, bir şey değil. Şimdi kalbine, tam kalbine bak. Aa. Ne? Yine mi konu? Tamam, işim bitti. Buraya 5 tane yıldırım yolladım. Bu sefer kalbin. Hadi kalbe vuruyorlar, kalbe vuruyorlar. Ne? Kalbi kıramadılar. Kalbi korudular. Lan bu yıldırım bile kalbe bir şey yapamadı. Oğlum bu kalbi çok güçlü ya. Kalbine ışın atmak lazım. Tamam, bunun işi bitti. Nükleer bomba. Bye bye. Hoppa. Uy. Hadi biraz daha füze, normal füze. Tamam, işi bitti şu an. Hadi ya. Yes, kalkan kırıldı. <gasps> Kalbini yok etti. Kalbi yok oldu. Yes be. Başardık arkadaşlar. Başardık. Yes be. Hadi ne oldu lan makine dünyası? Kalbini yok ettim. Her tarafın yok oldu oğlum. Evet arkadaşlar. Bir de dünya bana da bir gezegen söyledi. Uzaylıların gezegeni Poresobo diye bir gezegen. Uzaylı gezegeni 9 milyar insan yaşıyor. Bunu yok etmek çok zormuş. Makine dünyasına çok yakınmış. Yani makine dünyası daha da zor yok etmek ama bu ona yakınmış. Yani bu makine dünyasından 10 kat daha düşük. Yani makine dünyası 10 kat daha güçlü. İşte yakın o yüzden. Şimdi ilk önce bir gezegen yolluyorum. Gezegen. Uy. Oo! Uy! Oha, patlama oldu. Hadi bir tane daha. Al bunu da. Yok olacaksın lan. Oo! Ah! Çekirdeği. Çekirdeğini sıkayım mı? Olmuyor ki bir şey. Şu mavi ışından azıcık. Abi hiçbir şey olmuyor. Tamam. Bunun işi bitti. Hiç kurtuluş yok bak. Bak ben sıfır. Yani bunun işi bitti bak. Sen bu kendi düşün senin.
Kara delik şuradan da. Şuradan da kara delik. Şuradan uzay yarasaları. Şuradan uzay kaplanı. Şuradan uzay ejderhası. Ve şuradan uzay ruhu. Uzay ruhu. Kardeş. Uzay ruhu. <clears throat> Uzay ruh adamı. Ve azıcık meteor da. Tamam. Daha var mı yollanabilecek bir şey? Füze füze. En önemlisi. Tamam. Şuradan da yolla. Tamam. Şu an bunun işi bitti. Ben size söylüyorum arkadaşlar. Abi çok olacak. Aa, dur dur dur. Bir de uzay yıldırımı. Uzay yıldırımı. Tamam. Şu an bunun işi bitti. Başlatıyorum süreyi, başlattım. Aa! Yok oluyor. Yok oluyor. Yok oluyor. Yok oluyor. Yok oluyor. Yok oluyor. Oo! Oha! Hepsi saldırdı ve şarjına 66 var. Çok çok şey olmadı. Neyse şunları da tamam, bu sefer net yok oldu yani. Bu sefer kurtuluş yok. Geber lan. Gebereceksin lan. Çekirdeğini de yok edeceğim senin. Kalbini pardon. Kalbi yok ki bunun. Bak yine dünyası vardı. Ve sonunda yok oluyor mu? Kapat. Hadi yok ol artık ya. Ve evet yok oldu. Sonunda arkadaşlar iki gezegeni de yok ettik. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu videodan sonra hemen sonra bu videoyu atayım. Ondan sonra bir video daha çekeceğim. ES videosu. Onu da gidip izleyin. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.